Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte elfenor jel nedir, ne için kullanılır, yan etkileri nelerdir gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Elfenor hasar veya darbe sonucu etkilenen yerlerdeki ödemle birlikte görülen ağrılar, diz gibi yüzeysel eklemlerin kireçlenmesine bağlı hafif derecedeki ağrılar, boyun, bel, sırt, bacak gibi bacak ağrısı gibi ani gelişen ağrılar ve tendinitis, bursitis gibi iltihabı veya iltihapsız romatizmada görülen ağrı ve şişliğin giderilmesi için deriye sürülerek kullanılmaktadır. Yan etkileri konusunda içerisindeki etken maddelere karşı bir zafiyetiniz olabilir. Kullanmadan önce doktorunuza danışmakta ve reçetesini okumakta fayda var. Bunun dışında kesinlikle doktorunuzun belirttiği şekilde kullanın, dışına çıkmayın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.